Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayırlı günler. Allah herkese sağlık, sıhhat ve huzur versin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, burası Karaköy Balıkçılar Çarşısı ve Pazarı. Şu üstteki arkadaşlardan belli oluyordur değil mi? Buralar eskiden balık pazarıydı. Şu gördüğünüz yerler balık pazarıydı arkadaşlar. Bakın martıları görüyorsunuz. Evet. Şimdi buraya adalar yanaşıyor. Boğaz turu yanaşıyor. Şurası evet. Galata Köprüsü. Evet. Eminönü Camisi var karşıda. Minareleri görünüyor. Evet. Şimdi Balıkçılar Çarşısı'nı size tanıtacağım. Evet arkadaşlar. Girişte hemen balık unu satmaya başlamışlar. Evet, mısır unu bunlar. Bak ne güzel, bak artık mısır unu da satıyorlar. Ama esasında bunların kavrulmuşları çok güzel oluyor. Onlar lezzetli. Ne kadarmış? yirmi, iyi bir şey değil. He? He, he, iyi vallahi, bedava ya vallahi. Evet. Evet arkadaşlar. Evet bakalım. Hmm. beş kırk, evet. Evet arkadaşlar, ben sabahleyin Carrefour'dan aldım ama Carrefour'dan aldığım ne kadar burada bakayım. Evet. Carrefour'dan aldığım ne kadardı? Şu ne kadardı? Herhalde aynı fiyatlar. yetmiş liraya alandan küçüktü benimki. Evet. Şu ara palamutlar çok arkadaşlar. Evet. Bunlar da evet. Kalamar dedikleri bu. Oğuzhan Tıraş'ın heyonu yiyor bunları. Koreli kız. Çok güzel.
Beş tane iki yüz.
Hayırlı işler. Vallahi iyi de.
Üç tane yüz.
Sabahleyin Carrefour'dan aldık vallahi. Almasaydık. Kısmet. Evet. Carrefour'dan aldığımız. Evet. Aynı ya. Carrefour'da da otuz beş kırk lira. Burada daha ucuz. Yani çipralar en güzeli. Levrekler var. Işıklar şey yapıyor da. Evet. Levrekler var. Evet, kalkan balıkları. Eskiden bunlar iriydi. Yunan balığı var. Zargana var. Çinekop. İstavrit yetmiş. Jumbo karidesler İstavrit seksen. Hamsi seksen.
Oğlum şu büyüklerden alalım bari oğlum.
Evet. Kardeş çinekoplar ne kadar acaba? Çinekop ne kadar biliyor musun?
Üç tane dilim yapıyorsun.
Kardeş çinekop ne kadar?
yüz lira abi.
yüz liraymış. Bedava.
Baba bir tane karışık varsa adam zıkkım olsun baba ya.
Evet. Evet. İstiridyeler.
Palamutlar, evet. Çok güzel ya, evet. İstavrit o da seksen. Mezgit. Ee, Yaşar'ın sevdiği mezgit. Kardeş, mezgit ne kadar hayırlı işler? Mezgit.
yüz lira abi.
Ee, şeye söyleyelim ya. Bizim şeyler evet. Evet. Burası balık pazarı arkadaşlar. Evet.
kırk lira kırk.
Buraya geleceğimizi bilseydik alırdık da sabahleyin Carrefour'dan aldık. Bak seninkiler daha taze. Ne bak kısmetiniz yokmuş.
Burada balık balık.
Oradan aldık.
Carrefour'dan balık balık.
Abi işte reklam geliyor şey evet.
Canlı balık Carrefour'dan alabiliyorsun. Carrefour'dan çupra levrek alacaksın. Başka bir şey almayacaksın.
Evet doğru.
Ben de sana söyleyeyim. Benim arkadaşım müdür orada. Çupra levrek alacaksın.
Ee, evet zaten çupra yok şu aralarda.
Başka bir şey almayacaksın orada. Var var da çupra da var.
Onlar da palamut getirdi.
Baba buyur. Kaç tane yapayım?
Onların da palamut evet. Balıklar taze arkadaşlar bakın. Balıklar çok güzel evet. Korikler çıkmış. Evet. Bunlar bitmeden almak lazım da difrizi doldurduk sabah evet.
Biri yürü, üç tane yüz, iki tane yüz, üç tane yüz. Dev gibi.
Evet.
Kemik görebilecek satıyor.
Hmm.
Abi buradan elli olur ha.
Hmm. Hmm.
elli olur.
Vallahi sabahleyin aldık be kardeş. O, ya ne yer yok, difrizde yer yok.
Yine al yine. Aa, palamut elli.
Sazan balığı tereyağlı olacak. Sazanlar. Evet. Evet. Üç tane. Karidesler var. Evet. Hmm. İstakozlar evet. Otellerde bunu çok yedik. Ahmet Mert Demirten'in en sevdiği sarı somon iki yüz otuz lira. Karadeniz somonu yüz otuz lira. Palamut altmış güzel. En güzeli çupra en güzeli. Ha, çupra var mı? Kocaman. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Oo, kerevitlere bak. Jumbo kerevit. Sağda evet. Jumbo kerevit ne kadarmış ama fiyatları yok onlar. Evet. Ahtapotlar da canlıymış arkadaşlar. Evet. Kalamar var, ahtapot var. Evet.
Tamam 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 tamam.
Gel bir de burayı çekelim. Dur geliyor.